Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız kalemlerimizi, defterlerimizi çıkaralım. Dersimize başlayalım. Bakalım bugün birlikte neler öğreneceğiz? Bugün sizlerle okul kermesi konusunu öğreneceğiz. Hazır mıyız? Hadi o zaman. Şimdi hemen birlikte resmimize bakalım. Ne görüyorsunuz? Bir sınıf değil mi? Evet, burası bir sınıf. Neler var sınıfta? Tahta var, yazı tahtası. Çok güzel. Öğrenciler var. Cemal, Murat, Elif ve Naz. Harikasınız. Peki başka? Öğretmenimiz var. Evet. Kitaplık var. Kitaplar var orada görüyorsun. Öğretmen masası var. Harikasın. Bir de kocaman penceremiz var. Mavi perdelerimiz var değil mi? Evet, çok güzel. O zaman bakalım sınıfta ne konuşuyorlar? Hadi. Öğretmenimiz diyor ki, günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim diyor çocuklar. Elif soruyor. Öğretmenim, okul bahçesinde hazırlık yapıyorlar. Bugün kutlama mı var? Ne diyor? Diyor ki, öğretmenim, okul bahçesinde diyor hazırlık yapıyorlar. Bugün kutlama mı var? Devam edelim. Elif sordu değil mi? Dedi ki bugün kutlama mı var? Öğretmen cevap veriyor. Bugün kutlama yok. Okul kermesi için hazırlık yapıyorlar Elif. Ne diyor? Bugün kutlama yok diyor. Ama ekliyor. Okul kermesi için hazırlık yapıyorlar Elif. Okul kermesi için hazırlık. Cemal diyor ki yaşasın. Geçen yıl kermes çok güzeldi. Lezzetli yemekler vardı. Ne diyor? Yaşasın diyor, seviniyor. Sonra ekliyor. Geçen yıl kermes çok güzeldi. Lezzetli yemekler vardı. Öğretmen, evet Cemal, geçen yılın kermesini ben de çok beğendim diyor. Ne diyor? Evet Cemal diyor. Geçen yılın kermesini ben de çok beğendim. Ama bu kermes biraz farklı olacak. Ne diyor? Ama bu kermes biraz farklı olacak.
Naz soruyor. Nasıl farklı olacak? Ne diyor? Nasıl farklı olacak? Öğretmenimiz açıklıyor, dinleyelim. Biliyorsunuz, okulumuzda başka ülkelerden öğrenciler de var. Ne diyor? Biliyorsunuz, okulumuzda başka ülkelerden öğrenciler de var. Kermesi onlar, onların aileleri yapacak diyor. Ne diyor? Kermesi onların aileleri yapacak. Yani başka yabancı ülkeden gelen öğrencilerin anne ve babaları, abileri, ablaları belki onların aileleri yapacak diyor. Başka ülkelerin yemeklerini hem öğreneceğiz hem yiyeceğiz. Ne dedi öğretmen? Bir daha bakalım. Diyor ki biliyorsunuz okulumuzda başka ülkelerden öğrenciler de var. Kermesi onların aileleri yapacak. Başka ülkelerin yemeklerini hem öğreneceğiz hem yiyeceğiz. Naz diyor ki öğretmenim Ruha ve Akira nerede? Ne soruyor? Bazı arkadaşlarını soruyor değil mi? Diyor ki öğretmenim Ruha ve Akira nerede? Öğretmen diyor ki Ruha, Akira ve diğer arkadaşlarınız size gösteri hazırlıyorlar. Öğretmen hani az önce dedi ya bize başka ülkelerden öğrenciler de var okulumuzda dedi. İşte Ruha, Akira bunlar başka ülkelerden gelen Türkiye'deki okullarda olan öğrenciler, onlardan bahsediyor. Sonra diyor ki Ruha, Akira ve diğer arkadaşlarınız size gösteri hazırlıyorlar. Başka ülkelerden gelen arkadaşlar gösteri hazırlıyorlarmış. Onlar kermesten sonra ülkelerinin halk oyunlarını oynayacaklar. Ne diyor? Onlar kermesten sonra ülkelerinin halk oyunlarını oynayacaklar. Biz de ikinci ders okul bahçesinde olacağız. Kermese katılacağız. Ne diyor? Biz de ikinci ders okul bahçesinde olacağız. Kermese katılacağız. Tamam öğretmenim diyor çocuklar. Şimdi burası çok güzel değil mi? Görüyor musun? Hadi biraz inceleyelim.
Burası Atatürk İlkokulu. Görüyorsun. Önce bir şuraya bak. İkinci ders diyor. Yani şimdi kermese katılacaklar değil mi? Evet. Peki neymiş bu kermes? Öğrenelim. Burası okulları. Atatürk İlkokulu görüyorsun. Arkada kırmızı büyük bir okul. Evet, öğretmen ve sınıftaki çocuklar buradalar, kermese katılıyorlar. Peki başka ne görüyorsun? Böyle küçük standlar var değil mi? Evet, burada başka ülkeden gelen öğrencilerin aileleri kendi ülkelerine özgü, kendi ülkelerine özel bazı yemekler yaptılar. Bizim ülkemizde de yenen, sevilen, bilinen bazı yemekleri de yaptılar ve kermes düzenliyorlar. Peki hangi ülkeler var? Hemen bak. Burada Suriye var. Evet. Burada Azerbaycan var değil mi? Evet, burada Azerbaycan var. Peki burada Japonya var. Burada İtalya var. Kimler var bakalım? Suriye, Azerbaycan, Japonya ve İtalya. Güzel yemekleri görüyor musun? Hmm, bakalım neler oluyor? Öğretmen diyor ki haydi şimdi birlikte kermes alanını gezelim. Ne diyor? Haydi diyor. Şimdi birlikte kermes alanını gezelim. İlk önce nereye gittiler? İlk önce Suriye'nin, Suriyeli ailenin olduğu standa gittiler değil mi? Evet, bakalım ne diyorlar? Onlar diyor ki hoş geldiniz. Ne diyorlar? Hoş geldiniz. Hoş bulduk diyor öğretmen ve çocuklar. Ne diyorlar? Hoş bulduk. Öğretmen diyor ki yemekler çok güzel görünüyor. Kermes için neler hazırladınız? Ne diyor? Yemekler çok güzel görünüyor diyor. Sonra soruyor. Kermes için neler hazırladınız? Hemen bakalım Suriye'nin standında neler var? Falafel var. Onların özel bir yemeği. Humus var. Ülkemizde de yapılıyor, onlarda da yapılıyor değil mi? Evet, başka demir hindi şerbeti var. Ne var? Demir hindi şerbeti, demek ki bu da onlara özgü. Neler vardı? Falafel, humus, demir hindi şerbeti. Görüyorsunuz değil mi? Evet.
Diyor ki Suriye'nin meşhur yemekleri falafel ve humusu hazırladık. Yanında da demir hindi şerbeti yaptık. Ne diyor? Suriye'nin meşhur yemekleri falafel ve humusu hazırladık diyor. Yanında da demir hindi şerbeti yaptık. Bunlar Suriye'nin meşhur yemekleri. Çok bilinen yani. Çocuklardan biri diyor ki ben falafel almak istiyorum öğretmenim. Ne diyor? Ben falafel almak istiyorum öğretmenim diyor. Öğretmen de diğer sergileri de gezelim, alışverişi en son yapalım diyor. Ne diyor? Diğer sergileri de gezelim, alışverişi en son yapalım. Peki öğretmenim diyor çocuklar. Sonra ne yapıyorlar? Kolay gelsin diyor öğretmen ve çocuklar. Onlara kolay gelsin diyorlar ve başka bir sergiye, başka bir standa gidiyorlar. Teşekkür ederiz diyor. Devam edelim o zaman. Şimdi nereye geldiler? Azerbaycan'a geldiler değil mi? Evet, görüyorsunuz onların da sergisinde, standında birçok yemek var. Bakalım ne konuşuyorlar? Diyorlar ki merhaba, hoş geldiniz. Öğretmenimiz merhaba diyor. Çocuklar hoş bulduk diyorlar. Öğretmen diyor ki serginizde neler var? Bize tanıtır mısınız? Ne diyor öğretmenimiz? Serginizde neler var? Bize tanıtır mısınız? Tabii ki diyorlar. Hemen bakalım Azerbaycan sergisinde neler var? Köfte, evet demek ki onlar da köfte yapıyorlar bizim gibi. Başka şekerbura diye bir tatlıları var ve şah pilavı. Neler var? Köfte, şekerbura, şah pilavı. Diyorlar ki sergimizde köfte, şah pilavı ve şah pilavı, şekerbura ve ekmekler var. Yanında da ekmekler var görüyorsunuz. Neler varmış? Sergimizde köfte, şah pilavı, şekerbura ve ekmekler var diyor.
Öğretmen elinize sağlık diyor. Çocuklar da kolay gelsin diyorlar. Teşekkür ederiz. Şimdi Japonya'dayız. Bakalım Japonya'nın sergisinde, standında neler var? Görüyorsun değil mi? Onlar da sergilerine yemekleri dizmişler. Öğretmen kolay gelsin diyor. Çocuklar da kolay gelsin diyorlar. Hoş geldiniz diyor onlar da. Öğretmenimiz diyor ki serginiz çok güzel görünüyor. Kermes için neler hazırladınız? Ne diyor? Serginiz çok güzel görünüyor diyor. Sonra soruyor. Kermes için neler hazırladınız? Hemen bakalım Japonlar bize neler yapmış. Sushi, sushimiz var. Salata çok sağlıklı, biz de yapıyoruz değil mi? Evet, başka bir de balık çorbası. Biz de yapıyoruz balık çorbası. Demek ki onlar da çok tüketiyorlar. Neler varmış? Sushi, salata, balık çorbası. Hemen menümüze baktık. Sergide neler var? Baktık. Diyorlar ki bize teşekkürler. Kermes için sushi, salata ve balık çorbası hazırladık. Kermes için sushi, salata ve balık çorbası hazırladık. Elinize sağlık diyor öğretmenimiz ve çocuklar ne diyorlar? Elinize sağlık. Teşekkür ederiz diyor onlar da. En son İtalya'ya gidiyoruz. Bakalım İtalya'nın sergisinde neler var? Merhaba diyor öğretmenimiz. Merhaba, hoş geldiniz diyor onlar da. Hoş bulduk. Serginizde neler var? Tanıtır mısınız? Ne diyor? Geldik İtalya'ya. Önce merhaba dediler. Diyor ki onlar da bize merhaba, hoş geldiniz. Öğretmenimiz hoş bulduk. Serginizde neler var? Tanıtır mısınız? Diye soruyor. Onlar da anlatıyorlar. Bakalım neler var. Hmm, makarna var, pizza var ve meyve suyu var değil mi? Makarna ve pizza İtalyanların en meşhur yemekleri çocuklar. İtalya'nın en meşhur yemekleri makarna ve pizza. Evet, meyve suyu da koymuşlar yanına. Bizlerin de bildiği bir şey. Evet, ne diyorlar peki? Diyorlar ki bize sergimizde Makarna, pizza ve meyve suyu var. Sergimizde makarna, pizza ve meyve suyu var. Harika diyor öğretmen. Elinize sağlık. Çocuklar da elinize sağlık diyorlar. Teşekkür ederiz. Şimdi bakalım. Öğretmenimiz ne diyor? Çocuklarımız ne diyor? Naz diyor ki öğretmenim bütün sergileri gezdik. Alışveriş yapabilir miyiz? Ne diyor Naz? Öğretmenim bütün sergileri gezdik. Alışveriş yapabilir miyiz? Öğretmen ne diyor? Evet çocuklar, şimdi alışveriş yapabilirsiniz. Sonra da farklı ülkelerin halk oyunlarını izleyeceğiz. Ne dedi öğretmen? Dedi ki evet çocuklar, şimdi alışveriş yapabilirsiniz. Sonra da farklı ülkelerin halk oyunlarını izleyeceğiz. Şimdi alışveriş yapabilirler değil mi? Çünkü tüm sergileri gezdiler. Suriye, Azerbaycan, Japonya, İtalya neler vardı peki? Hemen birazdan hatırlayalım, tamam mı? Metnimize geçmeden önce. Hemen bir hatırla, Suriye'de neler vardı? Suriye sergisinde neler vardı? Falafel, humus vardı. Onların özel yemekleri, meşhur yemekleri değil mi? Demir hindi şerbeti vardı. Evet. Peki Azerbaycan'da ne vardı? Köfte vardı, şah pilavı, başka şekerbura vardı. Evet, ekmek de vardı değil mi? Evet. Peki başka Japonya'da ne vardı? Japonya sergisinde sushi vardı. Başka salata vardı. Bir de balık çorbası vardı değil mi? Evet. Peki İtalya'da neler vardı? Makarna, biliyorum hepiniz çok seviyorsunuz. Pizza vardı. Evet, başka? Bir de meyve suyu vardı değil mi? Çok güzel. Peki şimdi bakalım sorularımı cevapla diyor. Hemen metnimizi okuyacağım. Siz de bana cevapları söyleyeceksiniz. Okul kermesi. Merhaba, benim adım Elif. Elif'i görüyorsunuz. Bugün okulumuzda kermes vardı. Kermesi farklı ülkelerden aileler hazırladı. Okul kermesinde köfte ve şah pilavı yedim. Azerbaycanlı ailenin hazırladığı yemekleri çok sevdim.
Tekrar okuyalım mı? Tamam, soru soracağım sonra. Diyor ki okul kermesi başlığımız. Merhaba, benim adım Elif. Bugün okulumuzda kermes vardı. Kermesi farklı ülkelerden aileler hazırladı. Okul kermesinde köfte ve şah pilavı yedim. Azerbaycanlı ailenin hazırladığı yemekleri çok sevdim. Elif burada köfte ve şah pilavını da görüyorsun. O zaman hemen sorumuza geçiyoruz. Elif okul kermesinde ne yedi? Elif okul kermesinde ne yedi? Köfte ve şah pilavı değil mi? Burada da resimleri var. Evet, cevabımız ne? Elif okul kermesinde köfte ve şah pilavı yedi. Elif okul kermesinde köfte ve şah pilavı yedi. Hemen diğer bir öğrenciye geçelim. Okul kermesi yine başlığımız diyor ki, merhaba ben Murat. Ne diyor? Merhaba diyor, ben Murat. Bugün kermeste falafel ve humus yedim. Bugün kermeste falafel ve humus yedim. Falafel nohuttan yapılan köfteymiş. Humus ise nohut ve tahinden yapılmış. İkisi de güzeldi. Ne diyor? Baştan bakalım, sonra sorumuzu cevaplayacağız. Merhaba ben Murat dedi. Bugün kermeste falafel ve humus yedim. Bugün kermeste falafel ve humus yedim. Falafel nohuttan yapılan köfteymiş. Humus ise nohut ve tahinden yapılmış. İkisi de güzeldi diyor. Hemen sorumuza bakıyoruz. Soruda diyor ki humus neyden yapılmış? Humus neyden yapılmış? Bize anlatıyor burada, ne diyor? Humus ise nohut ve tahinden yapılmış diyor. Hemen bakıyoruz o zaman cevabımız ne? Humus nohut ve tahinden yapılmış değil mi? Evet. Diğer bir metnimiz. Hazır mısın? Diyor ki benim adım Cemal. Başlıklarımız hep aynı, okul kermesi. Ne diyordu? Benim adım Cemal. Bugün kermeste sushi ve salata yedim. Sushi balık ve pirinç ile yapılıyor. Japonlar yemeklerini çubukla yiyor. Ben de yemeklerimi çubukla yemeyi denedim. Görüyorsun burada çubukları. Evet, Japonlar yemeklerini çubukla yiyorlar demek ki. Ne dedi Cemal? Tekrar edelim. Benim adım Cemal. Bugün kermeste sushi ve salata yedim. Sushi balık ve pirinç ile yapılıyor. Japonlar yemeklerini çubukla yiyor. Ben de yemeklerimi çubukla yemeyi denedim.
Sorumuza bakalım. Japonlar yemeklerini ne ile yiyor? Çubukla değil mi? Japonlar yemeklerini çubukla yiyor. Tekrar devam ediyorum. Benim adım Naz. Ben kermeste makarna ve pizza yedim. Bunları İtalyan aile hazırlamış. Makarna ve pizza İtalya'da çok meşhurmuş. Ne diyor Naz? Benim adım Naz diyor. Ben kermeste makarna ve pizza yedim. Bunları İtalyan aile hazırlamış diyor. Makarna ve pizza İtalya'da çok meşhurmuş diyor. Hemen soruya bakalım. Makarna ve pizzayı kim hazırlamış? Makarna ve pizzayı. Nerenin meşhur yemeğiydi? İtalya'nın. Kim hazırladı o zaman? Makarna ve pizzayı İtalyan aile hazırlamış değil mi? Makarna ve pizzayı İtalyan aile hazırlamış. Tamam, şimdi bir alıştırmamız var. Hemen bakalım. Burası Japonya sergisi, Japonya standı. Japon aile buradalar. Bakalım bize ne diyorlar? Diyor ki, sergide bir yemeğimiz eksik. Bulmama yardım eder misin? Bir tane yemekleri eksik burada. Sence Japonya'nın sergisinde sushi mi olmalı, makarna mı? Japonya'da sushi mi vardı, makarna mı? Bir düşün. Çubukla yiyorlardı hani. Evet, sushi değil mi? Hemen götürüp oraya koyduk o zaman. Teşekkürler. Rica ederiz dedin mi? Aferin sana. Tamam, şimdi neredeyiz? Suriye sergisinde, Suriye standındayız. Bize soruyor. Hangi yemek bu sergiye ait değil? Hemen bak bakalım serginin üstüne. Demirindi şerbeti, humus, falafel ve pizza var. Hangisi, hangi yemek bu sergiye ait değil? Hemen bak. Pizza değil mi? Pizza nerenindi? İtalya'nın, evet. Gördük hemen. Aferin sana. Pizza bu sergiye ait değil. Doğru. Aferin. Teşekkür ederiz. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Tekrar etmeyi unutmuyoruz. Sonra yine burada görüşüyoruz. Şimdilik hoşça kalın.